Herkese tekrardan yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Videoya geçmeden önce bir uyarıda bulunmak istiyorum. Bu videoda anlattıklarımın hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Sadece kendi fikirlerim ve düşüncelerimdir. O yüzden bu videoda anlatılanların hiçbirisini lütfen yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Şimdi arkadaşlar karşınızda e, gördüğünüz üzere bir takvim gibi bir şey var. Bu takvim bizlere bu hafta gerçekleşecek önemli haberleri gösteriyor ve bu önemli haberler açıkçası kripto para piyasasını da ben e, çok yakından etkileyeceğini düşünüyorum. İlk başta ayın on üçünde, yani salı günü, yani yarın itibariyle bakın Amerika tarafında enflasyon verisi açıklanacak arkadaşlar. Bildiğiniz üzere enflasyon verileri açıklandığında genel olarak market tarafında çok önemli volatiliteler olur ve bununla birlikte fiyat o anki, o anki volatiliteden sonra o zamanki harekete göre devam eder. Ve bu da bizlere ayın on üçünde, yani salı günü çok önemli bir e, hareketin gelebileceğini özellikle Bitcoin e, ve A B D piyasaları tarafında gösteriyor. O yüzden burada ayın on üçünden önce kısa vadeli bir pozisyonumuz varsa ben açıkçası bu pozisyonda bir nebze de olsa e, kendimizi güvene almak gerektiğini düşünüyorum. E, akabinde e, bakın arkadaşlar ayın on beşi çok dolu bir gün. Ayın on beşinde de özellikle e, çok önemli haberlerimiz olacak. İlk başta bir F O M C e, toplantısı olacak ayın on beşinde ve bu da açıkçası kripto para piyasasını e, inanılmaz bir şekilde yakından etkileyecektir. E, o yüzden burada hani önümüzdeki bir iki gün çok dikkatli olmakta fayda var. Market yukarı aşağı e, sert hareketler yapabilir. O yüzden sizlere şu konuda uyarmak istiyorum. Yani kısa vadeli bir pozisyonunuz varsa e, burada bu kısa vadeli pozisyonda kendinize e, güvene almayı lütfen asla ve asla unutmayın arkadaşlar. O yüzden dikkatli olalım. Bakalım neler olacak, bunları yakından takip e, edi- ediyor olacağız. Şimdi hemen zaman kaybetmeden kısa vadede ısı haritaları tarafında son durum ne? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Evet arkadaşlar, ısı haritaları bizlere ne gösteriyor? Kısa vadede ısı haritaları bizlere hangi seviyelerde alıcı ve satıcı baskısının yüksek olabileceğini gösteriyor. Ve sizlere ne söylemiştim arkadaşlar? on altı bin ile on altı bin beş yüz dolar seviyesinin Bitcoin tarafında önemli bir destek bölgesi olduğunu ve fiyatın bu destek bölgesinden bir tepki alma ihtimalinin olduğunu söylemiştim. E, ve bununla birlikte gördüğünüz üzere Bitcoin on yedi bin beş yüz dolar seviyelerine kadar yükseldi. Ve burada zaten biz bu hareketi katılı özel Telegram grubumuzla birlikte değerlendirmiş olduk. Siz de katılı özel Telegram grubumuza gelmek istiyorsanız abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak katılı özel Telegram grubumuza gelip hem alım satım yerlerimden hem de piyasa ile ilgili sesli notlardan haberdar olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bakın bizim burada hala on altı bin beş yüz ve on altı bin dolar seviyesi önemli bir destek bölgesi.
Ve bizim bu bölgenin altına doğru herhangi bir kırılım görmememiz gerektiğini düşünüyorum. O yüzden burada ben on altı bin beş yüz ve on altı bin dolar seviyesini yakından takip ediyorum ve bu bölgenin altına doğru bir kırılım görmememiz gerektiğini biliyorum arkadaşlar. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim on yedi bin beş yüz dolar seviyesinde bir satıcı bloğu oluşmuş vaziyette. Biz eğer yukarı yönlü bir momentum istiyorsak Bitcoin tarafında bu on yedi bin beş yüz dolar seviyesinin üstündeki bu satıcı bloğunun kırılması gerektiğini düşünüyorum. Eğer zaten o bölgenin üzerine doğru Bitcoin tarafında bir kırılım görürsek bu bizlere yukarı yönlü momentumun devam edebileceği anlamına gelir. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Bunlar bizim için kısa vadede çok önemli seviyeler. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Bitcoin ve Ethereum tarafında teknik kısımda son durum ne? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Özür dileyerek videoyu kısa bir bölüyorum. Ee, ikinci kanalımız olan Universal Forex e, açılmıştır. Orada eğer elinizde dolar tutuyorsanız, altın tutuyorsanız veya hisse senetlerinde yatırımınız varsa günlük analizlerden dünya piyasaları ile ilgili, dolarla ilgili, altınla ilgili, euro ile ilgili haberdar olmak istiyorsanız videonun açıklama kısmında bıraktığım ve aynı şekilde videonun yorumlar kısmında bıraktığım yeni kanalımıza, ikinci kanalımıza Universal Forex adında abone olarak bana çok destek çıkmış olursunuz ve siz de bu şekilde günlük teknik analizlerden global piyasalarla ilgili bilgi almış olursunuz. Eğer takip etmiyorsanız bile sadece abone olmanız bile benim için yeterli olacaktır. Tekrardan kusura bakmayın. Şimdi sizleri hemen tekrardan videoya bırakıyorum. Arkadaşlar Bitcoin tarafında teknik kısımda son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Şimdi arkadaşlar baktığımızda bakın fiyat yaklaşık dokuz Kasım iki bin yirmi iki tarihinden beri aynı bölgede ilerlemeye devam ediyor. Yani neredeyse bir buçuk iki aylık bir süreçtir e, açıkçası Bitcoin'in aynı bölgede ilerlediğini görüyoruz. Şimdi bizim burada bakın Bitcoin tarafında arkadaşlar şu lokasyonun altına doğru, yani on altı bin üç yüz otuz dolar seviyesinin altına doğru herhangi bir kırılım görmememiz lazım. Bakın bu bölge bizler için önemli bir destek bölgesi ve bu destek bölgesinin altına doğru görebileceğimiz bir kırılım, e, bizler için kısa vadede pek pozitif karşılanmayacaktır. Sizlere ne söylemiştim Bitcoin'de e, yayınlarımda ve videolarımda on altı bin beş yüz ve on altı bin yedi yüzün önemli bir destek bölgesi olduğunu söylemiştim. Ama kısa vadede o lokasyonun altına doğru bir kırılım görmek, yani kabaca şuradaki beyaz çizgiyi kaybetmek açıkçası Bitcoin'de satıcıları baskın hale geçirebilir. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bakın kaç gündür söylüyorum. Biz eğer Bitcoin'de yirmi bir bin veyahut da yirmi iki bin, yirmi üç bin dolar seviyeleri gibi spesifik hedeflere ulaşmak istiyorsak benim açımdan ilk başta fiyatın şu alanı kırması gerektiğini düşünüyorum. on yedi bin sekiz yüz ila on sekiz bin sekiz yüz dolar bölgesi arasını yukarı kırması gerektiğini düşünüyorum. Eğer zaten bunu yapabilirse bu bizlere Bitcoin'de yukarı yönlü momentumun devam edebileceği anlamına gelir.
Yani o yüzden e, burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Bunlar bizim için gerçekten çok ama çok önemli seviyeler. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Ethereum tarafında teknik kısımda son durum ne? Bunların detaylarıyla ilgili konuşalım. Arkadaşlar S and P beş yüz endeksi tarafında, yani genel anlamda A B D piyasaları tarafında son durum ne diye soracak olursanız bana. Bakın arkadaşlar, A B D piyasaları eğer güçlü durursa bu global piyasaların da güçlü durabileceği anlamına gelir. Eğer A B D piyasaları zayıf durursa bu global piyasaların da zayıf durabileceği anlamına gelir. Şimdi bir, ben size ne zamandır bakın burada e, açıkçası S and P beş yüz endeksinde üç bin beş yüz elli ile üç bin altı yüz elli puan seviyesinin çok önemli bir destek bölgesi olduğunu söylüyordum. Ve buradan A B D piyasaları beklediğimiz şekilde yukarı yönlü bir hareket yaptığını görüyoruz. E şimdi bizim burada bakın yukarı yönlü hareketlerde özellikle S and P beş yüz endeksi tarafında kesinlikle ve kesinlikle dört bin yüz ve dört bin iki yüz puan seviyesinin üzerine doğru, e, açıkçası bir atılıma ihtiyacımızın olduğunu düşünüyorum. Eğer zaten o şekilde bir atılım görebilirsek S and P beş yüz endeksi tarafında bu bizlere yukarı yönlü momentumun A B D piyasaları tarafında da devam edebileceğini gösterir. Ki sizlere zaten S and P'de dört bin yüz ve dört bin iki yüzden bir geri çekilme ihtimalimizin çok yüksek olduğunu söylemiştim. Ve burada bakın bu bölgeden geri çekildik. O yüzden bizim burada genel anlamda global piyasaların tekrardan pozitife bürünmesini istiyorsak açıkçası ilk başta S and P beş yüz endeksinin dört bin iki yüz puan seviyesinin üzerine doğru ben bir atılım yapması gerektiğini düşünüyorum. Eğer onu yapabilirse eğer bu bizlere S and P beş yüz endeks tarafında dört bin üç yüzün üzerine doğru bir gidebileceğimizi ve bununla birlikte hem kriptonun hem de global piyasaların, e, pozitife bürünebileceğini gösteriyor. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak dolar endeksi tarafında son durumlar neler? Bunların detaylarıyla ilgili konuşalım. Arkadaşlar A B D dolar endeksi tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Dolar endeksi güçlü durursa genel anlamda birçok piyasa zayıf durur arkadaşlar. Dolar endeksi zayıf durursa genel anlamda birçok piyasa güçlü durur. Yani aralarındaki ilişkiyi bu şekilde kurabilirsiniz. Ve sizlere bakın ne zamandır dolar endeksi tarafında yaklaşık şu bölgelerden beri, yani yüz on üç ve yüz on dört puan seviyesi arasından beri dolar endeksinin açıkçası bir satış yiyebileceğiyle ilgili konuşuyordum. Ve gördüğünüz üzere dolar endeksi o bölgeden kademe kademe kendini aşağı bıraktığını görüyoruz. Şimdi arkadaşlar bizim burada yüz dört ve yüz beş puan seviyesinin altına doğru herhangi bir kırılım görmememiz lazım. Bakın bu bölge bizler için önemli bir destek bölgesi ve bu bölgenin altına doğru eğer bir kırılım görürsek dolar endeksi tarafında bu bizleri gayet pozitif etkileyecek bir durum olur. O yüzden dolar endeksinde bu lokasyonu yakından takip ediyoruz ve bu bölgenin altına doğru bir kırılım gelmemesi gerektiğini biliyoruz. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim dolar endeksi tarafında bakın kesinlikle ve kesinlikle yüz yedi ve yüz dokuz puan seviyesinin üzerine doğru bir kırılım görmememiz lazım. Şu an dolar endeksi E, açıkçası ara bir bölgede ilerliyor. O yüzden bu iki seviyeyi yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Bunlar bizim için gerçekten çok ama çok önemli seviyeler. Şimdi hemen zaman kaybetmeden arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olarak, video like ve yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.